Merhaba dostlar, ben Sibel. Yine güzel bir çalışma ile birlikteyiz. Momigami, yani buruşuk kağıt, kırıştırılmış kağıt. Japonya'da momi buruşuk, yoğrulmuş anlamında, gami ise kağıt demek. Bu yaptığımız işlemde şöyle söyleyeyim size, kağıt neredeyse hamur kıvamına geliyor. Nasıl yapıyoruz? Ee, bir yağ kullanıyoruz. Bu yağ zeytinyağı, daha doğrusu ayçiçek yağı olabilir, bebe yağı, jojoba yağı, herhangi bir yağ olabilir. Ben hem jojoba ile denedim, bir saç için vardı, hem bebe yağından denedim. Bebe yağının daha güzel, daha iyi işlediğini gördüm. Yani öbürü de güzeldi ama bebe yağı daha iyiydi. Tavsiye ederim. Ayçiçek yağıyla denemedim. Onu da deneyeceğim. Yine mesaj olarak yazarım size nasıl olduğunu. Şimdi üstüne boya yaptığımız ya da yapmadığımız düz bir kağıt olabilir, kalın olabilir. Mesela benim bu kullandığım iki yüz gramlık bir kağıttı. Fotokopi kağıdı, dergi kağıtları, gazete, kitap sayfaları, herhangi bir kağıt olabilir. Dikkat etmemiz gereken işlem, işleme başlamadan evvel kağıdın köşelerini önce biraz içeriye alıyoruz. Ondan sonra ya da yavaş yavaş şu anda gördüğünüz gibi katlıyoruz. Neden? İlk daha kağıt yumuşamadan e, zarar vermemek, yırtmamak için. Ondan sonra ellerimizi yağlıyoruz, avuç içlerimizi ve başlıyoruz eğlenmeye. Yoğuruyoruz, buruşturuyoruz, şey yapıyoruz, açıyoruz, biraz düzeltiyoruz, tekrar ellerimizi yağlıyoruz. Kaldığımız yerden devam. Bunu en az bir on on beş defa yapmamız gerekiyor. Zaten hissediyorsunuz, kağıt artık yumuşuyor, bir kumaş kıvamına geliyor. Bu kağıdın hem dayanıklılığını arttırıyor, hem de projelerimizde kullanmak için çok kıymetli bir kağıt aslında. Japonya'daki bu kağıt tabii kendi özelliklerinden yapılmış bir kağıt. Biz bunu ona benzetmeye çalışıyoruz. Tam olarak o kağıt olmuyor tabii ki. Ama kıymetli bir kağıt. Kolaj yapımında, kitap kaplamada, ben üzerine dikiş yapacağım, nakış yapacağım. Ben çok seviyorum kağıtla nakışı bir arada. Dediğim gibi kolajlarınızı yaparken, yani bir deneyip görün, keyifli. Keyifli bir çalışma.
Başka ne anlatmak istiyorum? Ee, bitirdikten sonra hmm, buruşuklukları kalıyor zaten. Çünkü iyice buruşmuş oluyor, iyice yemiş oluyor o kırılmaları. Ondan sonra en son e, ütü yapıyorum. E, ütüyle de en azından düz hale getiriyorum. Daha görünür hale getiriyorum. E, boyalı kağıdı kullandığım zaman akrilik, o boyalar biraz dağıldığı için hafif de bir ebru e, havası veriyor. Ebrulanmış gibi kağıt. Yani çok keyifli. Tavsiye ederim. Deneyin. Beğeneceksiniz. Öyle umuyorum. Bugün de bununla geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.